15-15.
Erciyes'teyiz, Hisarcık Kapı'dayız. Bildiğiniz üzere yaklaşık 6 hafta önce burada uluslararası bir tenis turnuvamız başlamıştı. Burası bir yüksek irtifa merkezi. Hem sporcular burada antrenman yapıyorlar hem de böyle uluslararası bir turnuvayla bu antrenmanları taçlandırıyorlar. Şu an 12 tane tenis kortumuz var. Biliyorsunuz buradaki özel bir yatırımcımız tarafından, otelcimiz tarafından bu tenis kortları yapıldı. Ve 6 haftanın sonunda pazar günü inşallah final karşılaşmalarıyla tenis turnuvamız sona erecek. 50 ülkeden yaklaşık 500 sporcu ağırladık. Tabii bunlar antrenörleriyle veya yakınlarıyla geliyor. Yaklaşık 1500'e yakın insan ağırlamış olduk 6 hafta içerisinde Erciyes'te. Toplam 180 bin dolar yine sağ olsun turnuvayı düzenleyen özel firmamız tarafından ödül olarak dağıtıldı. Şu güzel, özellikle Türk sporcular burada başarılar elde ettiler yabancılarla beraber. Hem kişisel puanlarını geliştirdiler hem de para ödülü kazanmış oldular. İnşallah pazar günü finalleri tüm halkımıza bekliyoruz. Sonra yüksek irtifamızın farklı kampları, işte futbol, basketbol, voleybol, yüzme gibi kampları başlayacak. Tenise biraz ara vereceğiz. Eylül ayında yine inşallah yeni bir tenis turnuvasıyla tenis kamplarımız devam edecek.
Merhaba, Şehrazat Dağcı. Ben 18 yaşındayım. 12 yıldır tenis oynuyorum. Antalya'da düzenlenen bu Future'lara katılıyordum hep zaten. Artık yazın da Kayseri'de olması bizim için çok iyi oldu. Çünkü yazın Türkiye'de olmadığı için hep yurt dışına gitmek zorunda kalıyorduk. 2 haftadır burada oynuyorum. Tabii ilk hafta daha zordu şartlara alışmak. Bu yüksek rakımda, rüzgarda biraz zorlu oldu. Ama bu hafta daha iyi, daha çabuk alıştık. Bize çok yardımcı oluyorlar. Otelde yeni olduğu için zaten imkanlar güzel, şartlar güzel sunuluyor bize her imkan. Yani bu gibi turnuvalarda tabii ilerleyebilmemiz, hedefimiz ilerleyebilmek, çeyrek, yarı, final, yani bu şekilde sıralama yapabilmek, puan alabilmek. Kendi ülkemizde olması da bizim için çok avantaj oluyor. Hem maddi hem de destek açısından. Kortların burada olması çok farklı bir tecrübe katıyor bize. Çünkü hiç böyle bir ortamda oynamamıştık daha önce. Şehirden uzak olması da yani hani bence bir avantaj aslında. Çünkü otelde zaten her türlü ihtiyacımız karşılandığı için zorluk çekmiyoruz ve hani etraf daha sakin oluyor. Tamamen turnuva ortamındayız. Tamamen bu tenise odaklanabiliyoruz.
Merhabalar, ben Defne Aydemir, 16 yaşındayım. 4 yaşından beri tenis oynuyorum. Buraya işte 15 binlik oynamaya geldim. Şartlar çok iyi. Hani hava koşulları biraz zor olmasına rağmen buradaki oyuncular çok hani yüksek seviyede olduğu için böyle bir yerde hani başkalarıyla oynamak benim için çok iyi bir tecrübe. Sıralama yapmaya çalışıyoruz tabii ki. Benim ayrıca üniversite hedeflerim de var. Üniversite hedeflerim olduğundan dolayı buraya çok fazla gelmem gerekecek ve bu turnuvanın Türkiye'de olması çok iyi bir şey. Çünkü maddi olarak çok daha kolaylık sağlıyor.